Ya şu şeye bak ya, Efekan'a bak.
Kuzey, Elif, çocuklar rengarenk şeker.
Şuna bak. Pelinsu'ya bak Elif.
Aa, neye
Çok
Pelinsu'yu
gülüyorlar bunlar?
komik.
gördün mü? Ya dört yüz kilo olmuşlar.
Hey, neye gülüyorsunuz? Ya ne oluyor?
Anne bırak.
Ya bak.
Aa, bu ne?
Gördün mü?
Pelinsu.
Pelin Su'ya ne olmuş böyle?
Pelinsu.
Sumo güreşçisi.
Pelinsu'na bir de Efekan'a bak.
Bakayım.
Efekan'ı gördün mü?
Aa, Efekan'a ne olmuş?
Sumo güreşçisi olmuşlar anne, gruptan attı bize.
dört yüz kilo almışlar.
Ee, ne olacak peki?
dört yüz kilo olmuşlar.
Şimdi bize geliyorlar anne, ben gidiyorum
Elif
Bize
ya.
kaçma!
geliyorlar.
Hayır gidiyorum.
Elif kaçma, gitme!
Eyvah.
Ya Berat, Berat ne yapıyorsun?
Gidiyoruz biz.
Aa, ikisi de kaçtı Kuzey. Efekan'la Pelinsu'yla bizi yalnız bıraktılar.
Elif koş. Geliyor Pelinsu'yla. Şey, Efekan geliyor, Efekan.
Hemen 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 hemen. Nereye? Nereye?
Gel gel. Elif.
Ben buraya gireyim.
Elif şuraya yatağın arkasına saklanacağız, tamam mı? Gir. Gir gir gir, ben de buraya gireceğim.
Sen de gel baba.
Geldiler, zil çaldı ya.
Otur otur otur.
Saklan saklan. Çıkma sakın buradan.
Tamam.
Kuzey ya gittiler, saklandılar. Kuzey koş bakalım. Yoksa Efekan'la Pelinsu mu geldi? Koş koş koş, kapıyı açalım. Eyvah, bekle Kuzey. Kuzey aç bakalım kim geldi. Eyvah, Kuzey açamadı. Kuzey aç hadi. Biri geldi.
Ya ya açsanıza teyze.
Efekan. Efekan sana ne oldu?
Açsanıza. Ya teyze biz çok yedik Pelinsu'yla.
Aa, Efekan dört yüz kilo olmuşsun. <laughs> Efekan çok komik olmuşsun ya bu halinle.
Ya ya teyze çok kilo.
<laughs> Kuzey dalga geçiyor.
Yeniledik adam teyze.
Kuzey, Kuzey seninle dalga geçiyor.
Ay Kuzey yapma yapma, karnım ağrıyor.
Efekan. <laughs> Efekan ne hale gelmişsin? Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Berat amcanla Elif senden kaçtılar işte. Yine yine gıcıklık yapacaksın diye kaçtılar.
Niye ya? Ya gıcıklık yapabilir miyim, şu halime bak teyze.
Şu haline bence de otur bakalım, oturabiliyor musun?
Ya oturamam teyze ya, koltuk kırılır.
Otur. Eyvah. Elif, Elif, Berat gelin hadi, Efekan geldi. Gelmiyorlar bak gıcık.
Beyaz değil.
Hadi göbek ateşi.
Bak, aa göbek atın.
Ne göbek mi?
Ya Kuzey ya.
Aa! Ya Kuzey bak devrilirsin bak.
Kuzey.
Devrilirsin Kuzey.
Kuzey dur oğlum, düşürecek seni.
Oo, gördün mü? Duvara çarptı.
Efekan çocuğumu düşüreceksin. Bak yaramaz.
Ay.
Allah! Kuzey ne yaptın?
Kuzey ben sana söyledim.
Efekan düşürüyorsun çocuğu, niye öyle yapıyorsun?
Ne? Ya teyze ben yapmadım.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Pelin Su da mı öyle oldu yoksa?
Evet bak şimdi gelecek.
Hii, Kuzey Pelin Su da öyle
Siz ne
Şimdi
olmuş.
yediniz?
gelecek.
Siz ne yediniz bu kadar?
Ya biz et yedik, dinozor yedik, fil yedik.
Kuzey. Ya bir şey söyleyeceğim, Elif de gelmiyor.
Ne?
Elif, Elif kızım gel artık.
Teyze gelecek şimdi bak. Pelişi gelecek teyze.
Hii, eyvah Pelin Su geldi.
Gördün mü geldi.
Tamam sen bekle bekle burada.
Hadi kapıyı aç.
Kuzey aç bakalım kim geldi. Eyvah geldi yine. Elif de kaçtı bu yüzden. Pelin Su sana ne oldu? Pelin Su dört yüz kilo olmuşsun. Pelin Su bu halin ne? Bak Kuzey, Kuzey seninle dalga
Pelişu.
Pelin Su.
geçiyor.
Hoş geldin.
<laughs> Çok Pelin Su.
Göbek ateşi hadi.
Pelin Su nereye gidiyorsun? Ne oldu? Niye küstün? Pelin Su dört yüz kilo oldu diye küstü galiba. Gel küsme gül. Aa, Pelin Su niye ağlıyorsun? Kuzey durur musun?
Gel. Pelişu göbek tokuşturalım.
Zaten Pelin Su sinirli. Pelin Su bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Elif kaçtı gitti biliyor musun seni böyle göreceği için? Çok sinirlendi.
Hadi.
Cahide teyze.
Ben bir sevmiyorum.
Niye Elif'i sevmiyorsun? Küstün mü yine?
Kızık.
Aa, sen gıcıksın Pelin Su.
Cahide teyze.
Duymasın seni. Ne oldu Efekan?
Cahide teyze, Beyat amca nerede?
Gel.
Pelin Su sen ne yapıyorsun? Pelin Su dört yüz kilo olmuşsun hala yiyorsun.
Yeme Pelişu yeme.
Kuzey, Kuzey alsana senin abur cuburunu alıyor. Görmüyor musun Kuzey? Pelin Su, Pelin Su bana bak.
Hayır yeşil.
Pelin Su döner misin? Dön Diyorum. Kuzey gel buraya, abur cubur alıyor Kuzey.
Hadi sumo yarışı.
Aa, Efekan'la kavga ediyorlar. Pelin Su dön bakalım buraya. Bir şey söyleyeceğim, o Elif'in bak.
Sumo yarışı.
Dökme bu çikolatasını, ver bakalım.
Bilek güreşi.
Pelin Su ver şunu, Elif'in çikolatası dedim ya. Bak yine dökeceksin, kızacak. Ver şunu. Pelin Su ver dedim. Pelin Su dökülecek şimdi. Pelin Su ne yaptın? Bütün çikolataları yere attın. Pelin Su. Hem atıyorsun hem ağlıyorsun yine gıcıklığı üstünde ya. Eyvah Pelin Su bayıldı. Kuzey koş, Pelin Su bayıldı. Ne yapacağız bunu? Pelin Su bayılıp durma. Bak şimdi Elif'i çağıracağım ha.
Anne ben de bayılıyorum.
Elif kızım gel artık, Pelin Su'dan kurtar artık bizi.
Anne ben de bayılıyorum.
Kuzey sen niye bayılıyorsun? Kalksana sen. Ben burada.
Şahide teyze bak zayıfladım.
Abo zayıflayamadın, hala beş yüz kilosun Pelin Su. Biraz çiğ, hadi spor yap bakalım. Spor yap, zayıfla biraz hadi. Yap bakalım sporunu, belki zayıflarsın. Benim sizi tamam benim sizi zayıflatmam lazım. Yap bakalım, koş bakalım hadi.
Anne, Pelin herhalde bebek olmuş.
Hadi ben spora başlıyorum.
Ha koşuyor galiba. Hadi başla bakalım Efekan. Pel Allah kim geldi? Pelin Su hadi bakalım, Kuzey sana öğretecek.
Pelin Su, Pelin Su.
Her yerde çikolata etti ya bu kız.
Pelin Su. Ne ya? Bak böyle yap.
Bak Kuzey sana öğretiyor. Göster bakalım.
Şöyle.
Kuzey, aa Kuzey barfix çekmeyi öğretiyor. Hadi Pelin Su. Bak Allah Pelin Su bir şey de yap artık. Bak Kuzey yapıyor işte. Hadi sen de yap bakalım Pelin Su.
Hayır. Şu var ya şu.
Aa Pelin Su zayıflıyorsun. Gördün mü? Gerçekten. Aa yaşasın.
Oh.
Allah bakayım bir.
Oh.
Bayağı bir zayıflamışsın galiba.
Hadi biraz daha koş.
Evet evet hiçbir şeyin kalmamış.
Biraz daha koş. Ben sana koşmayı
Oh.
Aa
Tamam.
öğretiyorum. Yarış yapacağız.
Pelin Su zayıf oldum.
Tamam Kuzey koşuyorum.
Koş hadi.
Bakayım bir. Efekan yap bakalım. Ah, dur Kuzey.
Hadi bak.
Hadi bakalım.
Hasan ee,
Oh.
Efekan.
Efekan.
Teyze zayıflayacağım.
Efekan.
Efekan bir şey
Efekan.
Efendim.
söylüyor Kuzey.
Hadi bak. Şuradan şuraya kadar koşacaksın.
Şöyle yapacağız.
Oo Kuzey çok hızlı koşuyor.
Şöyle yapacağız.
Hadi Efekan zayıflayacaksın, yap bakalım.
Efekan.
Teyze.
Tamam tamam Efekan yapıyorsun şu
Efekan.
Efendim.
anda.
Şuradan şöyle gideceksin yeri.
E, doğru söylüyor. Hadi bir tur at bakalım.
Koşacağız mı?
Evet.
Evet hadi bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Koş Kuzey.
Fırla. Koş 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 Kuzey'le birlikte Efekan koşuyorlar. Galiba zayıflayacaklar. Şimdi bu tarafa da. E, Kuzey yavaş yavaş hızlı koşuyorsun.
Koş koş koş.
Efekan, Efekan zayıflıyorsun galiba. Koş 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 koş. Pelin Su. Pelin Su hadi sen de spor yap bakalım. Kuzey yavaş koş. Şimdi spor yapıyorlar. Ah!
Teyze. Teyze bak.
Ah! Ah gerçekten zayıflıyorsun.
Bak zayıflıyorum. Zayıflıyorum teyze.
Yaşasın Efekan.
Oley. Kuzey başardı.
Aa, Kuzey. Evet Kuzey yaptı. Hadi koş Efekan, bir daha kendini zayıfla.
Pelin Su, sana da şöyle bir şey göster.
Efekan, Efekan ne oynuyor?
Hadi.
Ya Beyaz amca nerede Şahide teyze?
Berat'la Elif saklandılar. Çıkaramıyorum onları. Bir çıksalar zaten sizden korktular.
Ne? Bizden dolayı mı?
Evet dört yüz kilo oldunuz diye.
Ben niye kaçtıklarını biliyorum. O, onlar grupta bize çok güldüler.
Niye kaçmışlar söyle bakalım. Ay gerçekten mi?
Evet.
Kuzey sen mi güldün yoksa?
Bize sumocu dediler, sumocu.
<laughs> Ya Kuzey de seninle yarışıyor.
Aa.
Kuzey bizle hiç dalga geçmedi teyze.
Baksana Kuzey dur oğlum. Kuzey bir şey söyleyeceğim.
Kuzey gel oynayalım.
Efekan çok ağır, şu anda onu taşıyamazsın.
Allah!
<gasps> Ya ne yapıyorsun Efekan ya?
Kuzey çok çok güçlü olduğumdan ve çok güçlü oluyorum.
Çocuğu düşürdün.
Kuzey uçtu.
Şuna bak Allah, Pelin Su ne oldu?
Hop!
Pelin Su, Pelin Su galiba zayıfladı. Kuzey bak Pelin Su'ya, gördün mü? Efekan da hala spor yapıyor. Pelin Su çok zayıf oldun. İşte gitti o bezliğin Pelin Su. Şimdi Elif, Elif'i çağırsam mı acaba? Elif, Pelin Su'ya bak, gel kızım baksana. Ya niye küsüyorsun ikide bir?
Teyze!
Efekan ne oldu?
Bana bak teyze!
Aa, Efekan zayıflamış.
Da.
Efekan, Efekan gel bakalım. Zayıflamışsın.
Çok yoruldum.
Kuzey'i gördün mü? Efekan zayıflamış.
Kuzey çok yordu beni teyze.
Yordu mu?
Zayıflamış mıyım?
Bayağı bir zayıflamışsın.
Allah zayıflamışım.
Evet evet, eski halinize döndünüz Pelin Su'yla.
Çok güçlüyüm, hadi Pelinsu gidelim artık.
Elif, Berat çabuk gelin.
Başka yerde yaramazlık yapalım.
Ya saçmalama ya, vallahi annenize söyleyeceğim artık sizi.
Ama ben onlardan daha kaslıyım.
Sen zaten daha kaslısın. Bak annenizi ararım. Gece gece beni sinir etmeyin. Evinize gidin, tamam mı?
Hayır hayır gidiyoruz biz teyze hadi.
Hayır dedim. Efekan hayır, annene söylerim.
Eyvallah.
Bay bay.
Gördün mü Efekan'la Pelin Su gitti. Babanla Elif hala yoklar. Gel anneciğim onları bulalım. Nereye gittiler acaba? Berat, Elif çıkın artık ortaya. Kuzey'in odasında mısınız? Yok Kuzey dur bakayım nereye gittin? Kuzey arıyor. Berat, Elif'le çıkın artık ya. Efekan'la Pelin Su gittiler. Ayıp oldu ya.
Ya ne oldu?
Çıkın ya. Annesi şimdi kızacak bize ya.
Ne oldu? Gittiler mi?
Gittiler gittiler. Ya annelerine ayıp oldu.
Oh ya.
Niye öyle yapıyorsunuz ya?
Ya anne ya öf, korkutuyorlar bizi ikide bir.
Kurtulduk.
Anneciğim ne korkutması ya. Birazcık yaramazlık yapıyorlar.
Ne biçim olmuşlar böyle?
Evet dört yüz kilo vardı. Ama niye saklı?
Ayıp oldu ama ya. Annesi kitap aldıydı ya.
Evet ayıp oldu. Şimdi annesi kesin mesaj atacak bana.
Kuzey'e ne olmuş şeye? Kuzey'e ne yaptılar?
Kuzey'e hiçbir şey yapmadılar. Kuzey onlarla dalga geçti. <laughs>
Kuzey.
Hayır ben onu spor yaptırdım.
Hadi gelin içeri gidelim. Aa, evet sizin haberiniz yok.
Aa, ne oldu?
Biz onlara spor yaptık. Böyle tığ gibi kaldılar biliyor musun?
Zayıfladılar mı?
Evet kalem gibi kaldılar.
Elif gördün mü ya? Zapzayıf olmuşlar.
Aynen.
O ilk defa.
Hadi gidelim içeri, yürü bakalım. Kuzey yürü bakalım.
Kesin, kesin bunun intikamını almaya gelecekler bize.
Efekan'la Pelinsu gittiler. Ay eyvah gelmesinler.
Hey, hadi tenge tenge yaptım, dansını yap. Tengen de tengere renge tenge tengere renge tenge tengere renge tenge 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 tenge.
Kuzey ne güzel dans ediyorsun ya. Çok fazla dans etme Kuzey. Tenge tenge yoksa bize gelir.
Ay Kuzey çok komik gözüküyorsun. O tenge tenge Kuzey en sesli mi?
Kuzey, Elif, çocuklar bir şey söyleyeceğim.
Korkunç değil canım, o da normal insan.
Beni dinleyin, beni dinleyin. Elif, Adayla Asya'yı kaçırmış tenge tenge, siz burada izliyorsunuz.
Efendim ne oldu? Elif'in arkadaşlarını mı?
Evet, evet Elif'in arkadaşlarını kaçırmış.
Biz de video çektik şöyle.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Takip edeceğiz. En alt katta galiba. Gelin
Biz de
Bekle bekle.
bakalım.
dans ediyorduk.
Ada bana mesaj yazmış, demiş ki Elif demiş beni tenge tenge kaçırdı, yardım et yazmış.
Dans etmeyin. Niye ediyorsunuz? Aa mesaj mı yazmış?
Evet.
Tamam telefonun eline al anneciğim.
Tamam gidelim hadi bakalım.
Takip cihazı gibi olsun.
Yok ya bana.
Tenge tengeyi açmışlar buradan, bir de dansını yapıyorlar. Şaşkın mısınız siz?
Ay.
Adayla Asya'yı bulmamız lazım. Hadi gel bakalım. Kuzey gel sen de. Berat anahtarı aldın mı? Berat galiba anahtarı alıyor. Tamam hadi gelin gidiyoruz. Gel Kuzey sen de yardım edeceksin.
Elif kanka müsait misin yazmış.
Adayla.
Demiş ki sonra da bizi tenge tenge kaçırmış demiş.
Eyvah o zaman sizi en alt kata götüreceğim. Tenge tengeyi takip edeceğiz, tamam mı? Durun ışığı yakayım. Bekleyin, babanız galiba terlik getiriyor.
Tenge tenge tenge.
Kuzey hala tenge tenge dansı yapıyor.
Tamam bakalım bakalım.
Kuzey yapma yapma, tenge tenge sesini.
Anne az önce biz video çektik şöyle.
Gerçekten mi? Dansını mı yaptın, video çektin?
Evet.
O zaman kesin sesimizi duydu. Geliyor diyeceğiz.
Çocuklar hadi gelin bakalım. Aa, burada tartılıyorlar.
otuz kiloyum.
Ne oldu?
otuz kiloyum.
otuz kiloyum diyor. Kuzey giy terliklerini, baban terliklerini getirmiş. Şimdi aşağı kata gideceğiz, takip edeceğiz, tamam mı? Bakalım oradalar mı? Hadi yürü bakalım.
Gelin bakalım.
Hadi geçin.
Ben şimdi şeye ne yazacağım biliyor musun?
Ne oldu anneciğim? Sen konuşuyor musun hala?
Evet.
WhatsApp'tan konuşuyor hala diğer arkadaşlarıyla.
WhatsApp'tan.
Bekleyin durun, birlikte gidiyoruz, tamam mı? Gel Berat, geliyor musun? Sen de çocukların yanlarına git. Ses çıkarmıyorsunuz, tamam mı? Hayır anneciğim, orası değil, orası değil. En alt kat, zemin kat. Bak şurada zemin. Burası kaçıncı kat? Burası birinci kat. Bir kat daha alta iniyoruz. Ay bu saç nereden çıkıyor, sürekli karşımıza çıkıyor. Hadi gelin bakalım. Bilmiyorum ki, ört Berat, tut orayı da ört.
Anne tenge tengenin saçı yok.
Tamam da Kuzey sen niye en önde gidiyorsun? Hiç mi korkmuyorsun? Tenge tenge adayla Asya'yı kaçırmış. Ben yaptım diyor ya. Durun, sessiz olun, takip edeceğiz. Evet, zemin kat burası, çıkış burası. Kuzey iniyor musun? Diğer katta yoktur. Bakın bakalım. Bakın buralarda mı? Berat yoksa şu. Berat sen bu merdivenlere bak. Çocuklar çıkmayın. Bence yoktur. Bu dış kapı oluyor. Berat sen şuraya baksana. Sen aşağı merdivenlere. Kuzey gel. Biz burada bekleyeceğiz. Gel Kuzey, oranın kapısı yok. Yok mu? Ört bakalım. Hah, hah, ört anneciğim. Tamam gel buraya şimdi. Berat görünüyor mu bir şeyler? Görünmüyor mu? Ses çıkarmayın o zaman. Bakacağız, tamam mı? Bakalım kızlar nerede acaba Elif? Elif galiba yoklar kızlar.
Bana ne yazıyorlar biliyor musun? Tenge tenge beni kaçırdı. Şimdi sana sesli mesaj atacağım. Videoda göster diyor.
Aa, sesli mesaj atacağım diyor. Berat görünüyor mu?
Sesli me- Anne, anne.
Elif, Kuzey ne oldu Elif?
Kızları parka bırakmış.
Bir kapı sesi duydum ben buradan. Nereye gidiyorsunuz? Oraya mı gidiyorsunuz? Bekleyin bekleyin. Ay burada mıdır acaba?
Fare Elisa.
Ay ne oldu? Ses çıkarmayın. Dikkatli gidin, dikkatli. Aa burada mı yoksa Berat Elif? Burası ne, ben de anlamadım. Gelin gelin. Üst kattan da kapı sesi geldi. Duydunuz mu? Gel Kuzey gel. Elleme, gel buraya anneciğim, ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Gel çık bakalım, bir kapı sesi duydum. Bak bakalım Berat köşeden hemen. Diğer kapının önüne doğru bak. Tamam sen de bak. Hemen bak bakalım. Ya Elif arkadaşlarını bulmamız lazım. Tenge tenge bir yerlerde. Ses çıkarmayın. Bakın bakalım. Dikkatli bak. Ne oldu? Gelmiş mi? Gelin gelin gelin. Ne yapacağız? Tamam gelin. Gel buraya Kuzey gel. Çok gitme hemen. Orada mı? Acaba kızlar nerede? Ne yapıyor? Durun ben bir bakayım. Hmm, Eyvah burada dans ediyor. Ama kızlar yok. Elif kızları nereye bıraktı acaba?
Parka bırakmış.
Parka mı bırakmış?
Şimdi diyor ki ben sana bir sesli mesaj yollatacağım diyor. Bak yolladı.
Yolladı mı?
Bekle bekle.
Dur dur dur. Okut çabuk, gel şurada okut bakalım. Şimdi spor salonun oraya da bakarız. Orada bir gizli oda vardı.
Beni kaçırdı.
Hii! Ha beni kurtarın diyor, eyvah.
Çabuk kurtaralım.
Gelin o zaman gelin. Yürüyün bakalım, adam mesaj atmış. Hemen onu bulmalıyız. Ses çıkarmayın.
Sesli mi?
Hadi gelin, yukarıda bir oda vardı.
Evet evet.
Acaba kızlar oraya mı kaçırdı? Yürüyün. Bizi de fark etmesin. Fark ederse bizi yakalar. Kuzey bizden önce mi gitti? Eyvah Kuzey biz.
Dikkatli.
Ne oluyor Kuzey? Hii, Kuzey tengenin saçı yok ki. At onu at. Berat şurada gizli oda vardı. Acaba yok mu?
Anne bu e, cadı ablanın, anne bu cad, cadı ablanın saçı olmuş.
Ablanın. Bence de onun saçı olabilir.
Ay.
Yürüyün bakalım. Eyvah! Tenge tenge bizi fark etti, gördünüz mü? Geliyor peşimizden. Yürüyün yürüyün, evimize gidelim.
Ay.
Çabuk çabuk çabuk. Bizi de fark etti. Şimdi bizi de yakalayacak. Ne yapacağız çocuklar? Kaçın kaçın. Elif sen de kaç. Kaç bakalım. Bizi fark etti.
Tekrar aynısını attı bak.
Berat. Ne oldu? Kuzey, Elif, çocuklar kapıyı da açamıyoruz. Babanız nerede?
Bilmiyorum.
Haberiniz var mı? Aa, kapıyı da açamıyoruz. Burada kaldık. Tenge de orada. Kuzey giy terliklerini de şuraya doğru gidelim.
Evet. Ben arkadaşlarıma mesaj atıyorum hemen.
Giy bakalım. Anneciğim galiba onları parka doğru götürdü. Kuzey gir bakalım. Kuzey ne yapıyorsun? Giy terliklerini, aşağı doğru bakacağız ki. Babanı da götürdüler kesin Elif. Baban yok ortalıkta.
Evet evet.
Gel gel aşağı doğru inelim, in bakalım.
Nerede nerede nerede? Çıkmasın burada.
Tamam gel anneciğim, birlikte bakacağız, tamam mı? Gel birlikte aşağı ineceğiz. Elif in bakalım. Eyvah tenge tenge var.
Anne hayır hayır buradan olmaz.
Bizi de kaçırırsa babanı bulmamız lazım ama. Baban yanımızda değil miydi? Kuzey tenge dansını yapıyor. Gelin aşağı doğru iniyoruz. Arkadaşlar biz şimdi aşağı doğru iniyoruz. Berat'ı bulmamız lazım.
Tehlike değil beni bekle.
Tamam sen bak bakalım. Geliyor mu? Hadi bakalım.
Geliyor.
Tenge tenge mi geliyor? Yürüyün o zaman, babanı, babanı bulmamız lazım. Tekrar. Ne oldu Kuzey? Terliğini giy hemen, giy giy giy. Babanı bulalım ya. Baban niye gelmedi acaba? Elif sen üst katlara kadar bak bakalım, babanı bulabileceğiz mi? Kuzey gel hadi. Tamam gel hadi gel. Birlikte gidiyoruz yavaş yavaş. Tamam anneciğim dikkatli git. Elif ne oldu? Bir ışık yanıyor galiba. Burası mı acaba bizim? Yok burası da değil.
Geldi.
Kim geldi?
Baba.
Geliyor diyeceğiz. Kuzey hadi gel. Elif gitti bu sefer de. Elif nereye gitti? Ha Berat, Berat neredesin ya?
Anne, anne.
Senin ha, Elif de buradan geldi. Elif ne oldu?
Anne tenge tenge geliyordu. Beni kovaladı.
Ne oldu? Gördün mü? Aşağıdan görünüyor. O zaman hadi bu kapıdan çıkıyoruz. Gelin gelin. Kuzey arka kapıdan giremiyoruz. Gel anneciğim. Aa evet izleri var. Tamam anneciğim. Allah Berat aç biz unuttun. Ne yaptın? Gel bakalım.
Gelin gelin çabuk.
Hadi buradan gireceğiz tamam mı? Dur kapıdan girelim şimdi. Arka kapıyı unutuyoruz artık. Bu kapıları da iyice kapatalım. Peşimizden gelmesin. İnşallah arka kapı açık değildir. Girdiyse evimize ne yapacağız o zaman?
Ay nasıl oldu o zaman?
Gelin gelin. Hii, bura açık. Kim açtı burayı? Eyvah ışıklar da yanıyor. Işıkları yakmamıştık ama biz. Gel bakalım. Yürü Kuzeyciğim. Geç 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 hemen. Ay burada yok mu? Berat hemen kapıyı kilitle tamam mı? Kuzey kapat tenge tengeyi. Tenge tenge herkesi kaçırıyor işte, farkında değil misin? Kuzey kapatıyor galiba. Kapat Kuzey kapat. Eyvah ışıkları da mı söndürdün Berat? Elif arkadaşlarım bulundu mu acaba?
Işıklar gitti sandım.
Bilmiyorum.
Eve çıkmışlardı en son.
Tenge tenge çünkü çıkmışlar mı eve?
Kurtulmuşlar mı?
İyi bari ya çünkü.
Evet herhalde.
Tamam anneciğim çünkü tenge tenge galiba binanın içinde dolanıyor. Hemen yatmalıyız.
Biz de hemen saklanalım. Saklanalım.
Evet, Aliyen geliyor. Hadi gel bakalım Kuzey Elif'in babası. Gidiyoruz şimdi.
Ya Beni nereye götürüyorsun?
Seni nereye götürüyorum biliyor musun? Seni nereye götürüyorum biliyor musun Kuzey Elif'in babası?
Nereye? Nereye?
Dubai çikolatasını kaçıracağız Kuzey Elif'in. Şimdi evet evet.
Kuzey Elif mi? Kuzey Elif bana kızar.
Bir şey olmaz, gel bakalım şimdi otel odasına doğru gidiyoruz. Onların numarası kaçtı biliyor musun? Yardım et hadi bana.
Ben biliyorum.
Söyle bakalım, yüz altmış üç mü?
Yok yok.
O zaman şu arkadaki yüz elli sekiz mi?
yüz elli sekiz.
Nerede yüz elli sekiz ya?
Evet. Ya beni düzgün taşır mısın?
Bu yüz altmış iki, bu da yüz kırk iki. Tamam ya.
Beni düzgün taşı lütfen.
Taşıyorum işte, ne yapayım, çok ağırsın Kuzey Elif'in babası. Seni de uzaylı yaptım işte. Aliyen seni uzaylı yaptı.
Çocuklar seni görürse korkar.
yüz altmış, yüz kırk dört. Nerede bu Kuzey Elif'in odası? Hadi söyle bana.
yüz elli sekiz.
Tamam.
Şurada şurada. Az ileride.
Kuzey ile Elif, Kuzey ile Elif aşağıda oynuyorlar mı?
Ellerim yok, gösteremiyorum.
Sen gördün mü Kuzey Elif aşağıda oynuyorlar mı?
Evet, aşağıdalar.
Tamam o zaman gel bakalım. Hadi işte burada.
Aç bakalım kapıyı.
Burası mı? Tamam. Hadi sen aç, sen aç.
Açıyorum.
Önde sen gidiyorsun. Aç bakalım kapıyı. Gir bakalım. Yoklar değil mi? Bak bakalım.
Önce ben bakacağım.
Tamam.
Önce ben bakacağım, dur.
Kimse yok değil mi evde?
Yok yok, Kuzey Elif aşağıda logo oynuyor.
Hadi gel Kuzey Elif'in babası.
Ya ben buradayım zaten.
Gel şu çikolatayı bulalım. Nereye sakladılar acaba bunlar?
Bilmiyorum.
Bunların bir sandığı vardı.
Aa, şuraya bir bakalım.
Bak bakalım oradalar mı?
<gasps> Bu ne? Hakkızade Hafız Usta.
Aa, yemişler mi yoksa Kuzey Elif'in babası?
Yok, bunun içinde hiçbir şey yok.
Tamam o zaman bul çabuk, hadi önde sen varsın, çabuk bul.
Şuna bakacağım. Bu da boş.
Bu da boş.
Bunda galiba.
Aç bakalım onda mı?
Dur açıyorum bakalım.
Bak bakalım.
Ya bu ne ya?
Ya o ne ya, o lokum ya, yanlış buldun ya.
Lokum. Kesin bunu Kuzey yiyordur.
Evet evet hadi çabuk bul çabuk, Dubai çikolatasını bulacaksın.
Kuzey yiyordur bunu. Bu da boş.
Nerede bu Dubai çikolatası?
Şu sihirli dolapta mı acaba?
Sihirli dolap mı var burada?
Evet hadi bakalım.
Tamam sen eğil bakalım, ben azıcık eğildireceğim seni. Dur birazcık eğitireyim.
Dur bakalım. Alıyorum.
Oh, alabiliyor musun? Belim kırıldı. Hadi be adam.
Aa, burada burada.
Tamam hadi be adam, al artık. Aldın mı?
Aldım.
Buldun işte Dubai çikolatasını. Çok güzel.
Şuna bak.
Nerede yiyelim?
Gerçek Dubai çikolatası.
Gel şuraya köşeye saklanalım, saklanalım mı?
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi gel orada yiyelim Dubai çikolatasını.
Çabuk taşı beni. Çabuk taşı beni.
Taşıyorum da çok ağırsın be. Ne yapacağız biz seninle böyle?
Çabuk taşıyalım. Otur buraya, otur.
O sen tamam dur dur oturacağım, bekle.
Otur.
Ay oturabildim birazcık, tamam.
O. Ay.
Heh, oturabildim galiba.
Kuzey Elif bizi görmesin.
Evet ne yapacaksın sen de orada dur o zaman. Hadi bakalım, çok oynadık, odamıza doğru gidelim, yorulduk. Durun çocuklar durun, burası değil, ikinci kattan çağırdılar.
Evet doğru.
Bekleyin, burası.
Anne burası piramit.
Evet burası başka bir yermiş ya çocuklar. Ne kadar değişik, evet.
Piramit burası. Ben tırnak yaptırdım. Anne, anne orası piramit.
Ya Elif. Evet orası başka bir yer.
Piramit.
Durun ben bire bastım, şimdi bire inin.
Anne, anne orası piramit, başka bir yer değil.
Piramitli mi? Evet çok değişikmiş orası.
Evet.
Ay canım çok Dubai çikolatası istiyor.
Ay benim de.
Gidelim de yiyelim mi çikolatamızı?
Uy.
Hadi gelin bakalım, çıkın bakalım. Ay başkaları geldi.
Bay çoklatımı yiyeyim.
Gelin bakalım. Hadi çocuklar gelin. Kuzey dur bizi de bekle. Elif sen bekle ya. Bu şaşkın çocuk yine bizi beklemiyor. Canımız çok Dubai çikolatası istedi. Hemen çikolatayı yiyip yatıyoruz, tamam mı?
Niye ama?
Ona göre.
Ödev, ödev.
Kuzeyciğim ne yapıyorsun? Orası bizim mi? Dur bakalım. Dur.
Kuzey ne çalıyor?
Hayır Kuzey gel, orası bizim değil, gel. Yanlış yeri çalıyorsun. Orası yüz altmış iki.
Aa, yürü Elifciğim yürü, yanlış yere çalıyor ya. Gel bakalım gel gidelim hadi. Kaçtı bizimki? yüz elli sekizdi. Tamam orasıydı. Gelin bakalım. Aa, kapımız niye açık? Bir dakika bir dakika. Çocuklar kapı açık. Farkında mısınız? Aa, kim açmış olabilir? Neyse gelin bakalım, gelin girelim bir.
İstanbul'da en güzel.
Kuzey ne yapıyorsun? Terlik öyle mi çıkarılır ya?
Wow wow.
Aa, geçin şuraya. Bak ikiniz de yaramazlık yapıyorsunuz. Hemen uyuyacaksınız. Hadi gelin bakalım Dubai çikolatası.
Bu evde bir şeyler.
Bakalım çocuklar dolabımızı açın bakalım. Dubai çikolatasını yemek için sabırsızlanıyoruz. Aç bakalım.
Nerede?
Aa, nasıl yok? Elif sen buraya koymamış mıydın?
Evet.
Kuzey sen de buraya koymuştun.
Hayır ben koymadım, ben uyuyordum.
Allah Allah, nasıl uyuyordun Kuzey? Dubai çikolatası nasıl yok? Kapatın bakalım, bir yerlerde mi acaba? Çocuklar bir ses geliyor, siz de duyuyor musunuz?
Evet.
Ne?
Anne orada birisi var kıvırcık saçlı.
Nasıl? O geçin geçin şuraya geçin de izleyelim.
Ne yapıyor?
Aa, o ne? Babanıza benziyor o. Ama uzaylının kucağında. Bu babanız değil o zaman.
Ne yapıyor ya?
Babanızın ikizi mi acaba uzaylıya çevirmiş?
Anne.
Bizim çikolata değil mi o? Dubai çikolatası yemeye çalışıyorlar.
Anne ama saçları hiç benzemiyor. Benim gibi saçları var.
Evet çok farklı. Durun ışıkları söndürelim gelin.
Korkuyorum korkuyorum.
Gelin kapatalım bütün ışıkları. Yürüyün bakalım nasıl Elif şuraları kapat ilk önce.
Anne uzaylıya da yedirdi ya.
Hay Ali'ye de yediriyor ya, bu çok değişik. Bizim çikolatamızı çalmak neymiş sana gösteririz şimdi. Fark ediyorlar galiba. Kapat anneciğim, kapatsana ışıkları. Dur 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 dur.
Kapanmıyor.
Ben şu ışıkları... Aa, burada da değildin. Kapattınız mı? Tamam gelin gelin gelin. Bir şu Aliye'ne gösterelim o. O bizim çikolatamızı ne yemek yemek görür, görür şimdi o. Ay ne oluyor? Kuzey Elif'in babası ne oluyor ya? Işıkları söndürdüler galiba, birisi geldi. Hey Kuzey Elif'in babası ne yapıyorsun? Saklanıyor musun? Saklanmana gerek yok. Biri eve girdi galiba. Bunlar kesin Kuzey ile Elif. Ne yapmalıyız? <gasps> Gördünüz mü? Bizi fark ettiler.
Anne, anne,
Geçin geçin saklanın bakalım şuraya. Ne oldu Kuzey?
anne, bu bayıltma iskiri.
Ne oldu? Anneciğim dur, bayılt, başka bir şeyle bayıltacağız onu. Dur dur dur. Korkutacağız onu, tamam mı?
Peki. Yok yok anne, bence böyle bayıltalım.
Bir şeyler bulun hemen. Tamam durun, bir şeyler bulacağız. Gelin şuraya saklanalım, bizi görmesin. Gelin gelin gelin.
Anne ben bunu elimde tutuyorum.
Hadi gelin bakalım ona ne verelim?
Altın elma verelim.
Aa doğru, Kuzey sihirli elma vereceğiz.
Aa doğru.
Gelin onu kandıracağız şimdi. Gelin bakalım. Bir ilk önce.
Ben de tırnaklarımla çok güzel yaparım. Bence ben yapayım.
Şimdi böyle diye böyle diye bir korkutalım. Gelin bir, iki, üç.
Anne.
Ay ne oluyor ya? Ya.
Elif ne oldu?
Çikolata
Ne oldu?
Aa sen sen Berat değil misin?
Berat'ım ben.
Ya Berat değilsin sen, bildiğin Aliyen olmuşsun.
Ya Aliye beni kaçırdı.
Aa Aliye seni kaçırdı mı?
Evet, kendinden yaptı.
Doğru söyle.
Baba.
Sor Aliye'ne.
Hayır uzaylı yapmış.
Baba. Çikolatamı baba.
Sen
Bunu niye taktın?
Ya bunu Aliyen.
Hayır o baban değil anneciğim, o babanın ikizi Aliyen.
Hayır hayır. Benim Berat ben.
Ben bunu uzaylı yaptım, boşuna istemeyin. Şimdi ayağa kalkacağım, kaçıracağım Berat'ı yine.
Gördün mü bak.
Hayır.
Ya dur bir dakika dur, tamam bakın.
Aliyen. Beni uzaylı yaptı Aliyen.
Size elma vereceğiz, elma.
Baba.
Verin bakalım elmayı, alın
Evet. Al
Aa,
bakalım.
sana.
teşekkür ederim Kuzeyciğim.
Sihirli elma gördünüz mü?
Çok güzel.
Hadi ilk önce arkandaki Aliyen'e ver.
Yiyeceğim ben. Yesin bakayım.
Ay ben çok severim elmayı.
Ay yedi.
Ay çok güzelmiş.
Bir tane de ben yiyeyim.
Hadi bir de sen ye bakalım Berat, sen ye bakalım. Güzel değil mi? Ay yiyorlar yiyorlar, bekleyin çocuklar, planımız uyuşuyor galiba. Hah, yiyor mu?
Dubai çikolatamızı da aldık.
Yiyor. Eyvah, hadi bakalım hadi. Eyvah. <laughs> Galiba bayıldı.
Yay!
Kuzey dur, gel buraya gel, ne yapıyorsun? Gel bayıldı, gel gel gel. Dur Kuzey gel, çikolatamızı açalım hadi. Hadi çikolatamızı açıp yiyelim, aç bakalım Elif nasıl çikolata?
Arkadaşlar.
Elif galiba Berat'la uzaylı bayıldılar. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gelin içeriye gidelim. Hadi çikolatayı açalım. Hadi gelin bakalım. Geçin geçin geçin.
Anne, anne.
Eyvah planımız uydu. Sihirli elma yedirdik arkadaşlar.
Ya az önce babam elime tuttu beni.
Gerçekten mi? Kuzey yoksa uyanıyorlar mı? Yok ya uyanmazlar ya. Gelin gelin rahat edin artık. Aliyen de bayıldı, babanız da bayıldı. Hadi gelin bakalım çikolatayı açsak mı ya? Çok lezzetli görünüyor Dubai çikolatası.
Anne, ben kendime içecek de getireceğim.
Kendine içecek mi getireceksin? İyi getir bakalım, biz de Dubai çikolatasını açıyoruz. Ay çok güzel görünüyor ya, değil mi? Çok tatlı Elif.
Anne yemeyelim ya.
Yeşil yeşil. Ne oldu, kıyamadın mı yoksa?
Hayır.
Aa, Dubai çikolatasına kıyamayan bir Elif Toş'um var burada. Kuzey gel bakalım, Kuzey de kendine içecek getir. <gasps> Eyvah ayaklanmış.
Arkadaşlar.
Aliyen ayaklanmış. Çikolatanın peşinde. Elif sakla geri, kutusuna sakla. Kutusuna sakla. Hadi her an bizi... Eyvah çocuklar geliyor. Çıkın odadan. Çıkın çıkın çıkın. Gel gel Kuzey gel buraya gel. Kuzey ne yapıyorsun? Gel buraya. Kuzey gel buraya. Elif Elif kaç kaç kaç, çikolatayı bir yere saklamamız lazım. Aliyen geliyor. Gelin bakalım buraya. Şimdi çikolatamı alacağım. Hadi bakalım Berat. Koş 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 koş.
Uga buga.
Yürüyün çocuk. Çocuklar nereye gidiyorsunuz? İkiniz de ayrı yerlere gidiyorsunuz. Bizi bulmasın. Gelin bu tarafa gidelim. Gelin gelin koş. Koş koş koş. Elif geliyor galiba. Aliyen geliyor. Babası da geliyor. Yavaş anneciğim yavaş. Eyvah peşimizden geliyor. Nereye gitsek acaba? Gelin nereye gitsek acaba? Saklanalım gelin, şurada bir yer var. Tamam gelin saklanacağız saklanacağız. Koş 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 koş. Eyvah geliyor. Şuraya girse bari, burası yasak bölge. Gelin şuraya saklanacağız. Şuraya saklanalım. Bizi görmesin tamam mı? Bizi gitti zaman. Ay, ay burada çıkış yolu yok. Hadi altından geçelim Aliye'nin. Hadi altından geçin. Altından geçin altından. Elif geç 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 geç. Elif altından geçti. Eyvah kaçın. Kaçın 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 kaçın. Ya Aliyen gider misin artık?
Kuzey dur. Kuzey.
Gitmeyeceğim o Dubai çikolatasını bana vermeden gitmeyeceğim. Gelin buraya. Kaçın çocuklar kaçın kaçın kaçın. Neresiydi bizim odamız?
Anne aç burası.
Kuzey, Kuzey mi girdi? Eyvah çabuk açmalıyım Elif. Şurada şifre var.
Kuzey girmedi ki.
Şifre var burada. Aç aç. Şunu açacağız tamam mı? Aç anneciğim aç. Dur bakalım bunu görünce açacak.
Elif getirin o Dubai çikolatasını.
Maneviler
O Dubai çikolatası benim diyorum çocuklar.
Geldik bile.
Getirir misiniz?
Çocuğum gel.
Çocuklar kaçın kaçın kaçın. Çocuklar neredeler ya? Bu Dubai çikolatası yüzünden başımıza neler geldi. Kuzey Elif nereye gitti kim bilir. Kuzey Elif bekliyor musunuz? Hadi girin içeri çabuk, kapıyı örteceğiz. Aliyen geliyor. Elif hadi kapıyı açtım, girin girin kapıyı da. Aliyen'i dışarıda bırakacağız, tamam.
Açılmıyor.
Anneciğim açılmıştı. Girin girin girin.
Alıyor.
Tamam Aliyen geliyor, Aliyen geliyor.
Bay bay.
Kapıyı örtün örtün örtün. Eyvah örttük, kurtulduk Aliyen'den sonunda.